Sevgiler ve saygılar arkadaşlar.
Tamam.
Üçüncü videomuzdan tekrardan merhabalar. Yine Arda ile birlikteyiz. Arkadaşlar dün video gelemedi, kusura bakmayın. Bunun sebebi Arda'ya XM hesabı oluşturduk. MetaTrader 5 yükledik ve XM hesabında kendi doğrulamalarını yaptı. Demo hesap açtık. Bunu da MetaTrader 5'e bağladık. Bu saymış olduğum işlemler 20 dakika vesaire sürdü. Peki siz nasıl demo hesap açabilirsiniz veya MetaTrader 5 yükleyebilirsiniz? Onlarla ilgili iki tane daha öncesinden video çekmiştim. Kartlara tıklayarak videoya gidebilirsiniz veya açıklamadaki linkten de videolara ulaşabilirsiniz. Arda nasılsın? Milli gururumuz.
Her şey yolunda. Her şey yolunda.
Allah be.
<chuckles> Bakalım yeni bir iş öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet Arda.
Heyecanlı.
Süper. Arda şimdi bir uygulamaları yükledik abi. Sağ ayağımızı basarak şöyle piyasaya girmek istiyoruz artık.
Tabii, aynen.
Burada piyasaya öyle cumburlop diye atlayamıyoruz. Belirli başlı kısımları öğrenmemiz lazım. Bu videoda sana stop loss, take profit, limit emri, market emri ve buna bağlı olarak MetaTrader 5'te hani gerçekten işlem açarken ki kullanman gereken tools'ları anlatacağım. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Şimdi Arda MetaTrader 5'e girdin.
Tamam, başlayalım.
Hesaplarımızı bağladık. Altta bak fiyatlar var, grafik var, işlem var, geçmiş var ve de ayarlar var.
Tamam.
Ayarlar kısmında hesabını bağlamayı öğrendin zaten. Onda zaten videolarda bahsediyorum.
Aynen onu hallettik.
Arda burada abi işlem açmamız gereken grafikleri bizim fiyatlar kısmında yazmamız lazım. Mesela XM'de gold yazdığın zaman ki sol tarafında tik var, gördün mü? Sen de gold yazacaksın, sonrasında tike basacaksın abi.
Evet, gördüm.
Abi ardından bizim en çok kullandığımız ikinci parite, kullanacağımız ikinci parite silver. Bu da gümüş oluyor. Dedim ya ben değerli madenler trade ediyorum diye. Üçüncüsü Nasdaq var kanka.
Evet, süper.
US 100 cash yazdığında Nasdaq çıkıyor. Hani senin büyük ihtimalle ileriki dönemlerde trade edeceğin belirli başlı pariteler bunlar. Bunların hepsini yanına grafiğe tik ekleyerek artık işlem açılabilecek pozisyona getiriyoruz. Bir de ekstradan Euro USD arkadaşlar. Bunu da böyle tıklayarak ekleyebilirsin. Ben eklemiyorum. Neden? Çünkü onu trade etmiyorum. Veya Bitcoin vesaire de var. Mantık bu. Buradan biz ona tik ekleriz. Sonrasında grafiğe geliriz. Bak sol üstte gold çıktı, gördün mü? Şurada.
Evet, gördüm.
Onu tıkladığımız zaman işte burada surf yapabiliyoruz pariteler arasında.
Aynen.
Mesela Solana var, US 100 Cash var. Buradan işte istersem Nasdaq'ta işlem açabilirim. Kısım bu. İşte paritelerde işlem açmak istiyorsan Silver'a da gidebilirsin, Gold'a da gelebilirsin. O artık senin işlem açacağın pariteye göre değişir. Peki Arda, Gold'un üstüne M1 var, gördün mü? M1. Bu kanka minute.
Evet, gördüm.
Birinci 1 dakikalık grafik, 5 dakikalık grafik, 15 dakikalık grafik.
Hı, tamam.
Hani grafiği buradan küçültüyorsun ve yüksek zaman dilimine çıkıyorsun.
Tamam.
Küçült.
TradingView'daki gibi.
Aynen kanka, aynen.
Aynen aynısı.
MetaTrader 5'teki, pardon, TradingView'daki gibi grafikleri bu şekilde yükselip alçaltabiliyoruz. Bu bizim için pek önemli değil. Neden? Biz zaten bu işlemleri TradingView'dan yapıp sadece MetaTrader 5'te işlem aç veya kapaya basmamız lazım. En azından ben öyle yapıyorum Arda.
Tamam, süper. Aynen.
Gelelim 3.
Bence de mantıklı.
nokta. Süper. Aynen. Buraya kadar her şey okey mi?
Aynen, sıkıntı yok. Şu an iyi gidiyor.
Şimdi kanka en sağda bak kırmızı mavi denen bir şey var. Gördün mü? En sağdaki üstte. Mavi kırmızı.
Tamam.
Onun yolu solunda da saat var.
Buy, sell. Hı hı. Evet, gördüm.
Gördün değil mi? En sağdakine bastığımızda bak bir panel açıldı.
Hı hı.
Buy, sell. Gördün mü? Buy ve sell. Ortada da bizim girmemiz gereken lotları ayarlıyoruz.
Evet.
Arda, lot kısmı şu. Var olan paritede ki altın grafiği bu. Mesela altın şu an 4123 seviyede.
Hı hı.
Ben buradan sell dediğimde bana bir tane böyle tek seferlik bir şey onaylatıyor. Diyor ki bastığın anda işleme girmeyi kabul ediyor musun? Tamam diyoruz biz de ki ben onayladığım için şu an mesela işleme otomatik olarak bak sell'e bastım, buradan işleme soktu beni.
Hı.
Tabi demo hesap olduğu için problem yok. Bunları şuradan kapatayım. Sonrasında yan tarafta da buy var. Yani grafiğin long'a doğru gitmesini mi istiyoruz diyor. Ona göre işlem açıyoruz Arda. Ve senin için örnek vermek amaçlı mesela teknik analizimizi TradingView'dan yaptık.
Tamam.
Sonrasında buy dedik abi, lotumuzu ayarlayarak lotu da ortadan 0.01 yaptık. Arda aklında bulunsun. Bu videoyu tekrardan izleyeceğinden dolayı not alacağını biliyorum ki Arda da not defteri tutuyor arkadaşlar. Geleneği bozmuyor.
Aynen, yavaştan başladık.
Onu bir görelim.
Aynen, <chuckles> yavaştan başladık.
Evet, bravo.
Antrenmanlarımı da hep not alırdım. Şimdi bunu da aynı sistem devam ederiz.
Ya harbiden öyle. Arda, bir paritede girebileceğin minimum lot sayısı 0.01'dir. Bunun altında lot açamazsın. Ve 0.01'in üstünde sınırsız istediğin kadar lot açabiliyorsun. Şimdi bu lot miktarı senin işleme giriş hacmindir abi. Sen 0.01 lot açtığında, bir lot açtığında senin kazancın buna göre değişebilir. Burada şunu eklemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız atıyorum kanka işleme geldiğimde yukarıda görüyorsun değil mi? Şu an otomatik bir işleme girdim ve burada para kazanıyorum. Bak 0.01 açmıştım. Bunu kapatıyorum kanka. Sonrasında tekrardan grafiğe geliyorum. Lot sayısını 0.01 değil de bir lot girdim. Anladın mı? Bak bir lot açtırmadı bana. Neden açtırmadı? Çünkü yeteri kadar içeride param yok. 2000 dolarım var. Ama bu grafiğin lot sayısı ne kadar Arda? Sağ tarafta da gördüğün gibi 4126. O yüzden bana açtırmıyor.
Hı.
Bu lota erişebilmek için iki opsiyonum var. Ya içeriye attığım para 1998 değil 4000'in üstünde olacak ya da kaldıraçımı yükselteceğim. Çünkü kaldıraç arkadaşlar var olan bakiyenizi çarpan gibi düşün. Mesela 200 kaldıraçım varsa ve bana bir lot girmeme izin vermiyorsa ve benim de param azsa ne yapacağım kanka? İçeriye atacak param yoksa kaldıraçımı arttırmam lazım. 1'e 200 değil de 1'e 600'e çektiğimde artık sistem bana diyor ki senin bakiyen diyor çarpı 600 diyor eşittir bir lot açmana izin verir diyor. O yüzden kaldıraç tehlikeli bir silahtır ama sağlam bir tradersan ve yüksek kazanç yapmak istiyorsan kaldıraçı kullanabilirsin. Peki bana soracak arkadaşlar için ben kaldıraçı kaça kaç kullanıyorum? 1'e 200 kullanıyorum Arda.
Bunları feyiz alabilirsin.
Hımm. Tamam.
Bunun haricinde tek tıkla işleme giriyorduk. Tek tıkla işlemden çıkıyorduk. İşleme girdiğimiz zaman 0.01 yapalım şunu. Bir dakika, 0,01. Arda dedin ki buradan bu çok yükseldi düşer. Sell'e basıyorsun. Sonrasında ise işleme geldiğinde var olan işleminin ne pozisyonda olduğunu ve yukarıda da ne kadar kâra geçip geçmediğini görebilirsin. Mesela gördün mü 0.0 mesela 15 cent şu an USDT bazlı kârdayım. Arda sonra işleme tıklıyorum. Pozisyonu kapat diyorum. Burada bak sarı bir buton var. Bu kadar kar ile veya zarar ile pozisyonu kapatmak ister misin? Onun üstüne geldiğimde artık ne diyor? Bitti. İşlemi kapattı.
Hımm. Anında kapatıyor, evet.
Geçmişe bastığım zaman da bak burada var olan işlemlerin, kapanan işlemlerin bana ne kadar yatırttığını veya çektirdiğini burada görebiliyorum. Geçmiş kısmı da anladığına göre.
Tamam, süper.
Süper. Şimdi grafik kısmına geldik kanka. İşleme girme ve çıkmayı çok rahatlıkla anladığını düşünüyorum. Çok basit zaten. Buy dediğinde long'a giriyor, sell dediğinde lot kısmını da ortadan ayarlıyorduk.
Tabii, anladım oraları, evet.
Şuradan.
Kaldıraç mantığını biraz daha üzerine yoğunlaşmak lazım.
Aynen. Onlar da kolay.
Tamam.
Bak mesela buradan da lotu ayarlıyoruz. Kısım basit. Bunu kanka sol en sağ üsttekine basınca tekrardan kalkıyor. Peki gelelim yanında bir tane saatçik var. Bak buy limit geldi, gördün mü? Yukarıya doğru çıkarttığımda sell limit oldu.
Evet, gördüm.
Neden? Çünkü var olan fiyat şu an burada. Bak burada gördün mü? Bunun üstüne çıkarttığımda sell limit, bunun altına indirdiğimde buy limit olur. Peki bu limit emri nedir Arda? Arda şöyle söyleyeyim. Mesela az önce biz tek tıkla işleme giriyorduk ya.
Tamam.
Bu
Bizim yerimize mi yapıyor?
limit emri evet bizim yerimize yapıyor. Ama market emri biz tek tıkla işleme girdiğimizde marketin, grafiğin o anki fiyatlandırmasından işleme sokuyor bizi.
A, süper. Tabii.
Mesela diyelim markete gittin kanka, tamam mı? Markette çikolata ne kadar? O an diyelim adam dese ki 55 TL. Tamam abi 55 TL'yi ver al. Market emri bu. Limit emri şu. Sen markete gittin. Çikolata ne kadar abi? 75 TL. Ya dedin ki çok bu. Sen 55'e gelince bana haber ver. Ben anında parayı sana yollayayım, çikolatayı alayım demek.
Hıh. Tamam, süper anladım.
Limit emri de bu. Şimdi limit emri nasıl koyulur?
Tamam.
Mesela short işlem açacağız kanka. Ama fiyatın şu an pahalı olduğunu düşünüyoruz. Pardon. Fiyatın daha ucuz olduğunu düşünüyoruz. Fiyat birazcık daha yukarı çıksın. Oradan shortlayalım, daha çok kazanalım. Kanka bunu yukarıya doğru getiriyorum. Ne olsun? Bak 4000 sağda fiyat var gördüğün gibi. 4150'ye doğru getiriyorum bunu.
Gördüm.
Bak çıkarttım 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 çıkarttım. 4150'ye bunu getirdiğimi varsay. Tamam 4152 oldu. Buradan limit emri, pardon 4152'ye tekrar çıkartıyorum. Bak aşağıda TP, SL ve mavi ok var. Gördün mü aşağıda bak şu.
Tamam, gördüm.
Abi bu mavi oka basıyorum.
Evet, gördüm.
Sonrasında lotumu ayarlıyorum yine. 0.05. Sonrasında kanka stop loss'u ayarlıyorum. Kar al noktasını ayarlıyorum. Diyorum ki atıyorum 4152'ye geldiğinde short işlem açsın. Ve fiyat 4128'e geldiğinde de kar al noktası oluşsun.
Yerleştir dedim kanka. Sonrasında grafikte bak ne oldu? Yukarıda taralı bir alan oldu. Arda şöyle diyelim sen çalışan adamsın, uyuyan adamsın. Ve marketinde fiyatında 4150'ye geldiğinde short'a doğru gideceğini düşünüyorsun. Analizin o yönde. Ekran başında sürekli kalmak istemediğin için fiyat oraya geldiğinde otomatik olarak senin short işlemini açıyor kanka. Tamam mı?
Tamam, süper anladım, evet.
Bak aşağıda da TP noktası var.
Limit.
Gördün mü? Taralı alan. Bak şurası. TP noktası. Kanka bu da fiyat yukarıdan düştüğü zaman bu kısma doğru düşerse ne kadar para alacağın yazıyor.
Tamam, gördüm. Evet.
122 dolar. Gördün mü?
Tamam.
Sonrasında yine mavi oka basıyoruz.
Evet, gördüm.
Buradan mavi oka basıyoruz kanka. Şurayı ayarladıktan sonra atıyorum TP'yi şöyle yukarı yapalım. Mavi oka bastık. Sonrasında değiştir diyorsun. Bitti. Zaten biz hallettiğimiz için o otomatik olarak oraya gelmişti. Atıyorum sen erken çıkmak istiyorsun işlemden veya var olan işlemindeki kar noktasını değiştirmek istiyorsun. Mesela bunu birazcık daha yukarıya çekelim ama yukarıya çektiğimizde kar marjımız azalıyor, görüyor musun? Sen diyorsun ki benim kelle paça, kelle paça, ayak paça çorbam param çıksın.
<chuckles>
Kanka bunu yukarıya doğru çıkarttın. Sonrasında bak sağ yine alttaki oka basıyoruz, mavi oka. Hop değiştir diyoruz. Artık o oraya geldi. TP'nin üstüne bastığımızda da o taralı alanın üstüne bastığımızda da fiyat yukarıdan işlem short'a geldiği zaman oraya çarpınca ne kadar alacağımız değişiyor. Peki gelelim tam tersi için. Onu da göstereyim sana. Bu arada var olan emri iptal etmek istiyorsan sell limit var ya, oraya bastın. Sonrasında kanka sil diyorsun. Tekrar sil diyorsun. Bitti. O kalktı. Arda diyelim bir de tam tersini yapalım.
Tamam, süper.
Altın çıktı gitti bak, gördün mü? Bu arada ben altında işlemdeyim. Long'tayım şu an. Şu an yaklaşık bir 200-300 dolar yazmış olması lazım.
Hımm.
Neyse. Buradan limit emri yaptık. Sen diyorsun ki altın tekrardan 4095'e geldiğinde işleme soksun beni. Ama şu an çok çıktı gitti. Arda bunu ne yaptık? Saate bastık tekrardan. Bak saate basıyorum geliyor. Saate basıyorum gidiyor. Saate bastım. Sonrasında bunu böyle ayarladım fiyatın yanına. Sonrasında mavi oka basıyorum abi. Mavi oka bastıktan sonra lotumu ayarlıyorum. Lotum ne olsun bu sefer? Arda büyük girelim bu sefer. Bir lot olsun abi.
1 lot.
Sonrasında yerleştir de bak. Take profit, zarar al, onları şu an yapmasan da olur. Yerleştir dedim. Bak kanka yerleşti. Bu limit emrinin üstüne bastığımda aşağıda yine SL ve TP geliyor. Arda TP nedir? İngilizceden Türkçe'ye çevirelim. Kar al noktasıdır. Take profit. Kar al.
Take profit. Tamam.
Yes.
Tamam.
Kanka bu TP'ye basıyoruz. TP'ye diyoruz ki abi sen beni 4100'den işleme soktun. 4125'ten de paramızı ver. Bak lotu büyüttüm, kar da arttı. Gördün mü? Ne oldu kanka bu sefer?
Evet.
Kaç dolar yazıyor söyle bakayım orada.
4123 değil mi orası? Pardon 4.
2140 yazıyor kanka. Sol tarafına bak. TP'nin hemen yanında yazar. Sol tarafta.
He, pardon pardon, tamam.
Aynen kanka. Süper bak. Bunu böyle görmemiz çok iyi oldu.
Aynen, tamam, doğru.
Her zaman orada paramız yazar.
Hı hı.
Yukarıya doğru çıkarttığımda ne oldu? Fiyat daha çok artıyor. Çünkü fiyat daha çok yükseliyor. Ama aşağıya indirdiğimde kar azalır.
Tamam.
Çünkü hareket mesafesi kısa. Range of motion gibi düşün ya.
Tamam.
Anladın mı?
<chuckles> Tamam.
Süper.
Tamam.
Kanka sonrasında ne yapıyorum? Bunu buraya getirdikten sonra ne ekran gitti.
Bir dakika, ekran gitti.
Onu oraya getirdikten sonra ne oluyor? Mavi oka basıyorum. Değiştir diyorum. Arkadaşlar bu arada telefondan da bir yandan katılıyorum. Öyle oluyor. Arada bir giderse kusura bakmayın. Tekrardan getireceğim şimdi. 3, 2, 1 yayındayız. Evet geldik abi.
Tamam, geldi.
Tamamdır. Sonrasında mavi oka basıyorum, gidiyor. Abi kar al noktasını anladın mı?
Anladım anladım.
Ya.
Ama dediğim gibi tekrardan süper.
Şimdi kanka stop loss noktası var.
Şey
Kanka bu stop loss çok önemli. Neden önemli? Onu da göstereceğim sana. Şu an konuşmaya devam edeyim. Arada bir gidip bakmayın arkadaşlar. Arda, arabaya bindin tamam mı? Senin Düzce'ye gitmen lazım. Düzce'ye gittiğin zaman sen başarılı oluyorsun. Aslında olan olay bu. Ama tövbe estağfurullah maazallah araba takla attı. Araba takla attığında bizim hayatta kalmamız için ne yapmamız lazım? Emniyet kemerimizin bağlı olması lazım değil mi? Abi emniyet kemeri eşittir stop loss. Stop loss'u da İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğimizde zarar durdur demek. Bak burada ne demek? Bak yukarıda limit emrimiz var. Burası limit emri. Kanka 4100'den fiyat bizi aldı.
Tamam.
Geldi oraya, yukarıya doğru çıkması ümidiyle bekliyoruz. Ama fiyat 4100'ün de aşağısına giderse abi biz zarar yeriz. Ve biz kasayı sıfırlamamak için zarar kes yapmak zorundayız. Çünkü fiyat daha aşağılara da gidebilir. Eyvah! Ya biz bütün paramızdan olabiliriz abi. Tamam mı? Bak bu stop loss noktası da sol tarafta fiyat oraya geldiğinde bizim kaybedeceğimiz tutar yazar. Mesela ne kadar aşağıya çekersem o kadar zarar artar.
Tamam. Gene.
Ama ne kadar küçük tutarsam o kadar zarar azalır. TP yeri gibi hemen bak eksi orada 630 yazdı gözüküyor. Ama senin psikolojinin bozulmaması için ben bu limit emrini daha böyle minimal yapacağım. Çünkü girdiğimiz lot büyük abi. Unutalım bir. Biz mesela bir lot büyük ihtimalle hiç girmeyeceğiz. Bir lot girmek için bayağı bir para lazım. 0.01 girelim abi. Biz yeniyiz bu işte.
Hı, aynen daha iyi.
Bunu yerleştir yaptım. Bak stop loss'u da aşağıya çektiğimde ne kadar? 10 dolar kaybedeceğim. Eğer fiyat istediğim yere giderse 10 dolar kazanacağım. Anladın mı? Biz çorba parası için yapmıyor muyuz şu anlık?
Tamam. Evet, bu daha iyi oldu, evet.
Abi bunları yaptıktan sonra Arda unutma. Aşağıdaki mavi oka basıyoruz. Değiştir diyoruz.
Hı hı.
Sonra bak hemen oldu. TP SL.
Evet, gördüm.
Abi bitti. Bu kadar.
Tek tıkla da iptal edeceğimiz zaman gene aynı şekil.
Aa bak, iptal etmek için ne yapacağım biliyor musun? Daha basit bir şey söyleyeyim. İşleme bas. Bak burada gold limit var. Gold buy limit. Bekliyor bu. Place yerleştirilmiş diyor.
Evet.
Abi biz buna tıkladık, sil dedik, bitti. Kalktı oradan. Gördün mü?
Tamam, süper. Aynen. Bunu da öğrenmiş olduk.
Limit emri buydu işte. Markete gidiyorsun. Fiyat çok pahalı. Ben şimdi gelmeyeceğim abi. Sonuna geleceğim. Fiyat ucuzladığında gidiyorsun alıyorsun. Ama market emri direkt markete gittin. Abi fiyat ne kadar? Bu kadar. Ver paramı al.
Kendi belirlediği fiyatı.
Ha, o fiyattan giriyoruz.
Anladım.
Şimdi Arda bu kısım böyleydi abi.
Süper.
En çok kullanacağın terimleri sana anlat. Bunun haricinde geçmişe bastığında var olan işlemleri görüyorsun. İşleme de bastığında ortada kocaman bir kare var ya, tam ortada işlem yazar. Gördün mü? Ha, orada bastığında var olan bakiyeni görüyorsun.
Aynen, aynen. Tamam. Evet.
Bunların hepsi bu kadar şu anda. Bak orada bakiye yazar, varlık yazar, serbest teminat yazar.
Tamam, süper.
Onları da işlem açacağın zaman sana anlatacağım ama şu anlık basit kısmı anlasan yeterli olur.
Tabii anladım. Sadece biraz kaldıraçta böyle biraz şeyim. Onu da videoyu tekrar izleyeceğim zaten.
Tamamdır kanka, tamamdır. Yani aslında işleme girmemiz için bizim ya o paraya ihtiyacımızın olması lazım ya da paramız azsa atıyorum 100 dolarlık işte 100 dolar paramız var Arda.
Hı hı.
Ama biz işlem açmak istiyoruz.
Hı hı.
Ne yapacağız abi o zaman? Kaldıraçımızı yükselteceğiz. Çünkü bizim o kadar paramız yok.
Hıı.
Diğer türlü işlem bizi almıyor.
Paramız yok.
Mesela Arda şöyle söyleyeyim. Bak buradan sağ tık, yine en sağdakine bastım. Buradan 3 lot işleme girmek istiyorum. Buy yapıyorum. Bak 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 basıyorum şu an, basıyorum. Olmuyor. Bak gösteriyorum. Bak bak. Tık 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 tık. Olmuyor. Neden? Çünkü para yok. Adam diyor ki paran yoksa git diyor. Senin burada işin yok diyor. Ya da kaldıraçını yükselt diyor. Kaldıraç bizim bakiyemizi pumplayan bir şey.
Evet.
Ama Arda kazancımız yüksek olacağı kadar düşüşümüz de hızlı olacak. Bu bir silahtır.
Düşüşte evet, düşüş.
Sıkıntıdır. Şimdi Arda burada anlamadığın kısım var mı? MetaTrader 5 basitçe böyleydi.
Yok yok, anladım. Tabii, analiz edeceğiz, işlemlerimizi ona göre yapacağız. Ondan sonra daha da oturur.
Şimdi
Tabii demodan da deneyeceğiz bol bol.
kanka şimdi sana o zaman şeyi anlatayım. Yavaştan telefonu buradan kapatacağım kaydını. Bilgisayardaki kayda geçeceğim.
Hı hı.
Ben kendi ekranımı paylaşıyorum.
Tamam.
Geldi mi ekranım?
Evet, geldi.
Tamam. Bir dakika kendimi de şuradan konuşmadan çıkartacağım kanka. Şimdi ise kripto ve forex arasındaki temel farkları anlatacağım kanka sana. Çünkü bizim açacağımız yer, işlem açacağımız yer tamamen forex. Ben seni neden kriptodan başlatmıyorum? Onunla ilgili birazcık bilgilendireceğim. Aynı zamanda arkadaşlarımız da bilgilensin. Arda, forex dediğim şey Amerika hani USDT bazlı emitaları trade dediğimiz yer. Atıyorum altın, XAUUSD, Silver, Nasdaq, petrol, DXY, gibi daha çok market cap'i olan, manipülasyonun az olduğu ve buna bağlı olarak da bizim öğrendiğimiz teknik analizlerin en çok çalıştığı yerdir. Tamam mı? Mesela sana şöyle söyleyeyim. Sağ tarafta altın var, değil mi? Altın.
Evet. Hı hı.
Buraya günlük para giriş çıkışı milyar bazda. Milyar dolar. Ama bak sağ tarafta Pepe Coin var. Pepe Coin'i açtım şimdi. Buna para giriş çıkışı milyon bazda. Aradaki müthiş farkı görebiliyor musun?
Evet. Evet, tabii ki büyük fark.
Kanka bir de bak sağ tarafta bu coin'in %10 yazıyor. Görüyor musun? %10 şurası. Tam şu kısım. Sağ tarafta şöyle birazcık genişleteyim.
Tamam.
Bak %10 arttığı gözüküyor. Şu kısmı gördün mü? En sağda kanka.
Tamam, gördüm.
Pepe Coin'in %10.
Evet. Evet, gördüm.
Abi Forex'te bir paritenin %10 artması imkansıza yakın bir şey.
Aynen.
Neden? Çünkü market cap yüksek olduğu için o paritenin yüzdelik bazda %10 artması falan çok zor. Ya böyle %2, %3, %4, ha taş çatlasın %5-6 olur. Ama kriptoda para giriş çıkışı daha böyle minimal olduğundan kaynaklı yüzdelikler daha hızlı oynayabiliyor, sapıtabiliyor. Mesela sana çok büyük bir örnek göstereceğim Arda. Ekrandasın değil mi şu an? Bak burada çok ciddi bir düşüş olmuş.
Evet, şu an görüyorum.
Ebesinin nikahına düşmüş. Ve %70, %77. Bak gördün mü? %70 düşmüş. Abi bir borsanın, bir coin'in, bir hissenin %70 düşmesi intihar atlayışıdır.
Evet, inanılmaz.
Ama gelin görün ki böyle shitcoin, meme coin'lerde, altcoin'lerde maalesef bu çok yüksek oluyor. Ben o yüzden seni asla ve asla kripto trade etmene izin vermeyeceğim. Çünkü bak gördün mü, düşünce sağlam düşüyor.
<chuckles>
Buna dump deniyor kanka.
Evet.
Anlık düşüşe dump denir. Anlık çıkışa da pump denir.
Bunu görmek mümkün mü ya? Böyle analizle.
Kanka mümkün değil. Çünkü burada Trump gevşek o kapçık ağzı var ya, onu maalesef ki açtı, konuştu ve abi grafik çakıldı böyle.
Hı hı. Hı hı.
Haberin kaynağını da söyleyeyim. Çin'e %100 vergi paketi getireceğiz dedi. Sonrasında abi %70'lik bir düşüş oldu.
Hı.
Bitcoin'de çok sağlam çakılma yaşadı. Abi ama Amerikan borsasındaki altın veya sen söyle Nasdaq %5, %7 o civarda düşmüştür.
Hıı.
Anladın mı? Neden? Çünkü market cap'i çok yüksek abi. Peki gelelim Amerikan borsasının dezavantajı var mı? Kanka şöyle, Amerikan borsası hafta sonu açık değil. Cuma Türkiye saatiyle gece 2'de, pardon gece 1'de kapanır.
Pazartesi gece 2'de açılır. Hafta sonu kapalı. Ve hafta içleri de pazar gecesi 2'de açılır dedim ya. Kanka pazartesi gecesi 1'e kadar açık oluyor.
Tamam.
Sonrasında bir saat kapalı kalıyor. Gece 2'de tekrar açılıyor. Ertesi gün yani çarşamba günü gece 1'de kapanıyor. Perşembe gecesi atıyorum. Ya bir saatlik kapalı oluyor gece vakti.
Tamam.
Cuma'da zaten gece 1'de kapanıyor. Pazartesi gece 2'de açılıyor demiştim. Kripto kanka. Kripto böyle değil. Kriptonun ne bayramı, ne seyranı, ne dini kitabı hiçbir şey yok abi. 7/24 açık. Neden böyle diyorum?
Tamam.
Mesela Amerikan borsasında bazen bankalar tatil oluyor kanka. Veya önemli bir haber oluyor. Tatil oluyor abi. Piyasa donuk kalıyor böyle, donuyor. Mesela Borsa İstanbul'da şey var ya, bayramları işte Ramazan bayramı Borsa İstanbul hareket etmez, kapalıdır. Veya işçi bayramında hareket etmez. Aynı şey bazen Amerikan bayramları için de geçerli olabiliyor.
Borsasında da geçerli.
Geçerli. Bankalar tatil olabiliyor mesela.
Tamam.
Ama kriptolar 7/24 açık oluyor kanka.
Süper, tamam.
Forex'in
Ama zaten kriptoda işlem yapmayacağız zaten, değil mi?
kriptoda işlem yapacağız ama aralarındaki farkı tüm izleyenlere anlatmak istiyorum.
Dediğin gibi. Hı. Evet.
Bir ikincisi, abi teknik analizlerin, işte haberlerin, sen söyle birçok konunun çalıştığı nokta, sapıtmadığı nokta Forex'tir abi.
Aynen.
Bizim işlem açtığımız ve açacağımız yerdir. Ama kripto başına buyruk hareket edebiliyor, sapıtıyor. Sen diyorsun ki burası direnç diyorsun. Direncin üstüne hacimli kırılış yapmış diyorsun. Longlayayım diyorsun. Abi çakılıyor. Sapıtıyor. A dedim ya abi, dünyanın en boktan yeri. Ne olur işlem açma orada. Ona da dikkat etmekte fayda var.
Tamam, süper.
Şimdi kanka MetaTrader 5'i öğrendin. Buradaki Forex ile kripto arasındaki farkı da öğrendin.
Aynen.
Şimdi sana mini bir quiz yapacağım. Geldik o kısma.
<chuckles>
Ekrana yazıyorum.
Germe bizi oğlum ya, dur.
T L.
<chuckles>
Stop loss nedir abi? Az önce anlattım.
Tamam, stop loss fiyatın durdurmak istediğimiz yeri işte yani orada nerede durması gerektiğini koymamız gereken yer.
Bravo Arda. Bravo. Süper. Çok basit bir tane daha soru soracağım. Take profit.
Tamam.
TP nedir?
TP'de fiyatın gelmesini istediğimiz bölge değil miydi?
Aynen.
Yani take profit.
Gelmek istediği bölge, mesela taksiye bindin. Abi beni burada indir diyorsun. Adam oraya gelince seni indiriyor.
Ve bizim hedeflediğimiz bölge.
Aynen.
Üstüne bir de para alıyoruz.
Hedeflediğimiz bölge, aynen.
Aynen.
Hı hı.
Kâr al noktası demek.
Süper.
Bravo Arda. Onun dışında market emri ve limit emri var. Onu şu an anlamayabilirsin belki. O yüzden sormayacağım. Bir tık karışık. Bu videoyu bir daha izle, anlayacağını düşünüyorum.
Yani şey olarak limit emri, yani o, market bize belirlediği fiyattan almak zorundayız, değil mi? Yani marketin belirlediği fiyat.
Limit emri o değil. Market emri var olan fiyattan girdiğimiz zaman.
Pardon, aynen market emri. Aynen market emri demek istedim.
Bravo.
Limit emri de, belirlediğimiz yere gelmesi için koyduğumuz fiyat aralığı mıydı?
Aynen kanka. Arda buraya kadar harika gidiyorsun.
Yani o fiyatın belirlediğimiz yere gelmesi için. Aynen. Tamam, süper.
Şimdi yok yok, sıkıntı yok, gerilme.
<chuckles> Biraz gerildik ama.
Kanka aslında burada yanlış cevaplasaydın, atıyorum doğrusunu söyleseydim, bu videoyu yanlış cevaplayan arkadaşlar da doğrusunu anlatmış olacaktım. Yani sen gerilme lütfen bebeğim.
Hı hı.
Hani. Şimdi Arda çok basit bir benzetme daha yapacağım.
<chuckles>
Kripto piyasası endüstri meslektir kanka. Sıralar birbirine atılıyor. Kripto piyasasında gücü yeten yetene. Ama Forex piyasası daha yüksek böyle bilgili insanların nasıl desem bir düzen var, anladın mı? Ney, nerede, nasıl olur belli yani. Şaşmaz. Şaşırtmaz. Aralarındaki en temel fark, biz ne yapacağız?
Tamam, süper.
Her zaman Forex'te takılacağız. Olay bu kadar. Sormak istediğin sorular var mı? Bu bölüm basitçe bu şekildeydi Arda.
Vallahi gayet güzel. <chuckles> Heyecanlıyız, devam ederiz. Yani böyle bir 2-3 video sonra da daha da böyle deneyeceğim yani işlem için.
Bravo.
Muhtemelen daha iyi olur yani.
Arda bir de son olarak unutmayayım anlatırken MetaTrader 5'te işlem açarken spread denen bir şey var.
Hı hı.
Onu da buraya yazacağım. Spread
Tamam.
Kanka bu bizim işlem açarken rahat bir şekilde Amerikan borsasında işlem açıp kapatıyoruz, para kazanıyoruz ya. Bir aracı kurum vardı abi. O aracı kurum neydi bizim kullandığımız? XM Global Limited. Sen de zaten üye olmuştun.
XM.
Abi bu uygulama sen rahatça paranı aç, kazan, sana göndereyim, çekeyim derken bu bir aracı kurum.
Hı hı.
Onun da bir makas fiyatı oluyor. Makas fiyatı eşittir spread'tir. Spread sen işleme diyelim 4242'den girdin, tamam mı?
Hımm.
Seni 4243'ten alır. Neden? O aradaki 1 dolarlık fiyat farkı da onun makası olur. O senden makas alır.
Hımm, anladım.
Anladın mı?
Tamam, tamam.
Sen işleme girerken ona para ödemezsin.
Evet.
Ona para ödemiyorsun. O sadece işleme girerken seni bir tık üstten veya bir tık alttan alır. Buna makas fiyatı denir. Kullanmış olduğumuz broker'dan, yani XM değil de Exness olsun veya Tickmill olsun, onların spread oranı da değişkenlik gösteriyor.
Hı.
En azından aynen kanka.
Değişkenlik gösteriyor, anladım.
Bizim mesela XM kullanma sebebimiz Türk müşteri destek hattı var. Bonusları var. Anladın mı? Bir de köklü bir firma. Paramız nerede, ne, nasıl? Güvenilir bir şekilde ben en azından kullanıyorum.
Onun da zaten nasıl üye olunur vesaire videoları kartlarda yönlendirmiştim. Spread dediğimiz mantık da buydu. Kanka dediğim gibi sormak istediğin sorular var mı?
Buydu.
Ondan sonra.
Yok, şu an sıkıntı yok. İşte herkes nasıl çalışıyorsa biz de öyle devam edeceğiz. Bir kez daha izleyeceğim videoyu daha sonra paylaştığı zaman.
Bravo. Arkadaşlar o zaman bölümümüz bu şekildeydi. Arda'yı sağ bacakla soktuk artık piyasaya. Bir sonraki bölümde birazcık daha teknik kısmına giriş yaparız. Mesela tabii ben nasıl bugün işlem aldım onu gösteremem tabii de. En azından sıfırdan şey yaparız yani. Bak mesela Arda, benim burada bugün aldığım işlemi de özetle göstereyim. Bu neydi Arda biliyor musun?
Hı hı.
Dünün high'ıydı kanka. Şurası bak işaretledim. Dünün high'ıydı.
Tamam. Evet.
Ve piyasa dünün high'ının üstüne kanka hacimli bir kırılış yapmış, gördün mü?
Hı hı. Tamam, bunu not almıştım, evet.
Aynen.
Bunu hatırlıyorum. Not.
Sonrasında burası da aynı şekilde üst taraftaki kısımda bizim normalde direncimiz.
Hı hı.
Bak direncin üstüne de hacimli kırılış yapmış. Gördün mü?
Evet, gördüm.
Abi ben buradan longladım mı burayı?
İğne bırakmaması önemliydi. İğne bırakmaması.
Abi çat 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 yukarıya doğru bak, zaten işlem hemen yeşil noktanın üstüne doğru gitmiş. Buradan TP aldık.
Süper, inanılmaz.
Bak sana ne anlattıysam, ne yaptıysam hepsini uyguluyor.
Aynısını, aynısını.
Ben kullanıyorum.
Aynen. <chuckles>
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.